Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2019 peti takası yapacağız arkadaşlar. Yani diğer petleri sunarlarsa kabul etmeyeceğim hiçbir şekilde. Şimdi hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar böyle çıt çıt diye bir ses geliyorsa arkadaşlar elimde slime var. Onunla oynuyorum bir yandan da. Hadi ya <laughs> dur. Takılı kaldım burada. Neyse çıktım. Ne verecekler acaba? Ya da dur ben şeyi çıkarmak istiyorum derken biri bize istek attı. 2019 vermediğiniz sürece kabul etmeyeceğim. Böyle bir rahatı hemen kabul ettik biz de. Bir şey soracağım. Niye köpek veriyorsun? Ben burada 2019 vermeyin diyorum. Çocuk bana yani neyse. Fazla da umurumda değil. Genellikle umurumda olmuyor böyle şeyler. Ah, bilemedim üstüne. Şimdi herkese hesap veralı görecekti. Neyse. Acaba Tobias'a neler verecekler? Hadi bakalım. Merhaba. Futbol topu armadillosu falan var ama dediğim gibi bu şeyin konusu şey olduğu için, o 2019 pet olduğu için yani şey, merhaba, tamam merhaba. Ya istemiyorum istemiyorum ben. Ya video çektiğimi de bilmiyorlar. Videonun konusunu da bilmedikleri için şey yapamıyorsunuz. Ayrıntı edemiyorlar. Ya <laughs> istemiyorum. Daha Prozinho yeni geldi. Yani yeni dediğim ikinci kez mi, üçüncü kez mi ne bilmiyorum işte geldi. Hadi bakalım. İstemiyorum. 2019 konu. Neyse. Diye bir attı. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ben genellikle böyle şey yapıyorum.
Aslında vereceği şey ama çok zor. Üzgünüm. Üzgünüm. Ya, üzgünüm çünkü istemiyorum. Aa, var bende Flame arkası. Yok ya. <laughs> Neyse üzgünüm diyeceğim kız. Yok ya, istemiyorum. Çünkü bir tık kötü veriyor kız. Tuana attı. Tuana'yı kabul edelim. Merhaba. Ben değilim, merhaba. Tabii ki bekliyoruz. Tamam. Ama arkadaşlar yani konu 2019. Ama ben yani istiyorsan gidip yani yanına 6 tane birlik kayıcı koy. Verme şansım çok... Ay, 5 tane birlik kayıcı koy. Verme şansım çok düşük. Çünkü istemiyorum. Üzgünüm. Sonuçta yani üzgünüm çünkü zaten konu şey 2019. Ya ben gözlük pandayı da sayıyorum içine. Yani burada gözlük panda vardı arkadaşlar. Gözlük panda verirlerse de sayarım ben. Çünkü ben genelde öyle sayıyorum. Neyse. Kedimize mantikor var bende. Ya ne vereceksin ki? Anlamadım ya bir git. Bir şey anlamadığım için çıktım takasından. Gülce. Gülce attı, kabul edelim hemen. Merhaba.
Kasvetli Manticore'a bir şey veremem. Ama yanında tek boynuz da verir. Ama yine de üzgünüm diyeceğim. Üzgünüm. Neyse. Yine ikisi de attı. Kaydediyorum yazacağım. Ama bilmiyorum ya. Arkadaşlar ama ya hırsızsa ben yani gözlük panda istemediğim için yani takası reddediyorum. Çünkü belki hırsız olabilir. Yani çünkü benim iki kere pansım çalındı. Bilmiyorum. Ben yani bilmiyorum ki. Bilmiyorum. İstemiyorum. Neyse. Tamam. Bu seferlik kabul edelim. Belki şey yap. Ay. Ama ve güvensem mi bilemiyorum.
Kaydediyorum. Ama bilmiyorum işte ya. Ama büyük ihtimalle hırsız arkadaşlar. İstemiyorum ya. Güvenemiyorum çünkü. Güvenemiyorum. Bilmiyorum işte. Çünkü gerçekten güvenemiyorum. Neyse. Tamam, kabul ediyorum. Kaydediyorum. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle hırsız ama neyse. En azından petim biraz çoğalır en azından. Ya mavi kirpi istemiyorum, istemiyorum. Anla beni ya. Duruyorum. Bakalım ne koyacaksın. Bence hırsız ama neyse. Tamam. Aa, hırsız değil. Hadi bakalım. Hırsız değil gibi duruyor şu an. Sen 23 ev hayvanı. 23. Tamam. Bence vermeyecek ama neyse.
Bildiğim üzere arkadaşlar. Kötü davranış hiç sorun değil. Tobias. Ay. Tobias. Burada mı hala bakalım. Bu arada hiç üzülmedim. Çünkü kendi isteğimle yaptım. Biliyordum onun hırsız olduğunu. Ediz attı. Olursa var bende. Neyse arkadaşlar. Devam edelim takaslarımıza. Ve en azından bir hırsızı yakalamış olduk. Adını kodunu gösteremedim ama belki siz bakmışsınızdır. Bakın arkadaşlar, hani takas yaparken adına koduna bakarsınız. Ona göre bildirirsiniz. Hiç umurumda olmadı. Çünkü alışkınım artık bu durumlara. Ve kendi isteğimle yapıyorum artık. Neyse, en azından petlerim çoğaldı. Bir de böyle bir durum var. Ben petlerimin çoğalmasını aşırı seviyorum. Ve Cebelita Azon'un falan da oldu. Çocuk bilmiyor ki benim ipek maymunumun falan olduğunu. Ondan dolayı hiç dert etmiyorum. Neyse. Devam edelim. Aha, bir şeye bakacağım. Gene girelim şuraya. Burası güzeldi. Sadece şunu söyleyeyim. Ben olsam öyle bir şey yapmazdım. Çünkü bu da bir hırsızlık sayılıyor. Ama neyse. Bakalım. Neyse arkadaşlar ya. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.